Türkiye'nin profesyonel araç dönüşüm merkezi Celali Tuning YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Celali Tuning olarak ilklere imza atmaya devam ediyoruz. Yanımda görmüş olduğunuz araç 2012 model BMW X6 E71 kasa kodlu. Efsanevi, benim de çok sevdiğim bir kasa. Biz bu aracı dönüşüm facelift için teslim aldık arkadaşlar. A'dan Z'ye tüm detayları anlatacağız, göstereceğiz sizlere neler yapıyoruz. Bu aracı 2024 X6 M pakete çeviriyoruz. Bunu yaparken kaputumuz değişiyor. Sağ sol çamurluğumuz, ön farlarımız, ön tampon, böbreğimiz değişiyor arkadaşlar. Jantlarını değiştireceğiz. Daha karar vermedik. Yan marşpiyelimiz eklenecek. İçeride de facelift yapabiliriz. Ona da karar vermedik. Koltuk rengi değişebilir. Komple multimedya, hayalet direksiyon, ambiyans vesaire, eğlence paketi, yıldız tavanı yapılabilir. Karar vermedik ona. Asıl büyük dönüşüm tabii dışarıda olacak. Asıl amacımız o. Arka çamurluğumuz kesilip ekleniyor arkadaşlar. Arka bagaj kapağımız kesilip ekleniyor. Arka stoplar, tampon, difüzör, egzoz uçları, yani önden ve arkadan devrim niteliğinde bir dönüşüm yapacağız. Söküm aşamaları, montaj aşamaları, kaynatma kısımları, astarlama, macun, boya vesaire hepsini tüm ince detayına kadar sizlere göstermeye çalışacağız. Videonun sonunda göreceksin nasıl bir dönüşüm olduğunu. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız memnun oluruz. Herkese şimdiden keyifli seyirler. Bakalım nasıl olacak, biz de çok heyecanlıyız.
Really should go, he's waiting for me. We both know it's not what it seems. We both know what's between the sheets. I know that it's a secret and that I gotta keep it, but I want the lights on, yeah, I want the lights on, and I don't wanna run away anymore. Leave the lights on, leave the lights on, leave the lights on. Leave the lights on, leave the lights on.
It's a secret and that I gotta keep it, but I want the lights on, yeah, I want the lights on, and I don't wanna run away anymore. Leave the lights on, leave the lights on, leave the lights on. I know that it's a secret and that I gotta keep it, but I want the lights on, yeah, I want the lights on, and I don't wanna run away anymore. Leave the lights on, leave the lights on, leave the lights on. Leave the lights on, leave the lights on. It's getting late. I really should go, he's waiting for me. We both know it's not what it seems. We both know it's between the sheets. I know that it's a secret and that I gotta keep it, but I want the lights on, yeah, I want the lights on, and I don't wanna run away anymore. Leave the lights on, leave the lights on, leave the lights on. I know that it's a secret and that I gotta keep it, but I want the lights on, yeah, I want the lights on, and I don't wanna run away anymore. Leave the lights on, leave the lights on, leave the lights on.
Arkadaşlar X6'da dönüşümüz son sürat devam ediyor. Kaporta boya atölyemizdeyiz. Aracın arka çamurluğunu kestik. Arka çamurluğumuzu koyduk. Arka tampon, stop, bagaj kapağı kesildi. Yeni bagaj kapağı koyuldu. Bunları araca en orijinal şekilde yakışsın diye yapıyoruz. Yani boyamadan işte yeri geldiğinde çekişlemesi, oturtması, kesmesi, biçmesi vesaire en ince detayına kadar bu şekilde oturtup daha sonra boyuyoruz. Daha sonra montajını yapıyoruz. Arka tarafta son durum bu. Arka camımız söküldü, iç bakalitler söküldü, tamponumuz takıldı, çamurluğumuz eklendi vesaire. Ön tarafa da geçecek olursak yine ön tarafta da sökümler yapıldı. Daha sonra yeni ürünlerin montajı yapıldı, ayarları yapıldı. Şu kaput arasındaki mesafe, işte far arasındaki boşluk, farımız takıldı, ön tamponumuz takıldı vesaire. Hepsini en ince detayına kadar, yani tabiri caizse ince eleyip sıkı dokuyup en orijinal şekilde bir dönüşüm facelift yapıyoruz Celali Tuning olarak.
We both know it's not what it seems. We both know it's between the sheets. I know that it's a secret and that I gotta keep it, but I want the lights on, yeah, I want the lights on, and I don't wanna run away anymore. Leave the lights on, leave the lights on, leave the lights on. I know that it's a secret and that I gotta keep it, but I want the lights on, yeah, I want the lights on, and I don't wanna run away anymore. Leave the lights on, leave the lights
Herkese tekrardan merhaba. Beklenen projenin sonuna geldik. X6 M Competition dönüşümümüz bitti. Karşınızda yenilenen yüzüyle BMW X6 arkadaşlar. Biz bu aracı 2012 modelden 2023 X6 M Competition'a götürdük. Sağ sol iki çamurluğumuz değişti, kaputumuz değişti. Lazer farlarımız geldi, ön tampon, böbreklerimiz geldi. Aracın bir pastacılığa ve böbrek piyano bilek boyama işi var. Buradan şimdiden söyleyeyim, komple pastacılığa girecek araç. Jantlarımız da değişecek, aynalarımız da değişecek. Biz şu an videoyu teknik nedenlerden dolayı çekmek zorundayız ama onlar da yapılacak. Şimdi işin detaylarına geçecek olursak arkadaşlar, bizim bayağı vaktimizi alan bir projeydi, bayağı zahmetliydi ama inceleyip sıkı dokuduk. En ince detayına kadar yaptık. Şu tampon arasındaki çamurlukla olan uyumu, kaputun uyumu, farın oturması, işte sağlamlığı vesaire.
En ince detayına kadar araç boyanmadan alıştırıldı. Tek tek ayarları yapıldı. Daha sonra montajı yapıldı. Gördüğünüz gibi yani bu araca dönüşüm demeniz biraz zor. Jantlar sırıtıyor biliyorum. Aynalar da sırıtıyor ama bu ufak tefek rötuşları yapıldıktan sonra gayet orijinal güzel bir araç oldu. Sinyalleri bu şekilde gördüğünüz gibi. Mavi loş bir park lambası var. Uzun kısa farlarımız beyaz bir şekilde yanar. Dodiklerimiz boyandı aynı renge. Yan marşpiyerlerimiz değişti. Yan marşpiyerlerimizi de ekledik. Yan kısımda başka yapılan bir işlem olmadı. İçeriye birazdan geçelim. Arka çamurluğumuzu kestik, ekledik. Şu çizgiyi, kordonu verdik. Bombelemesini ayarladık. Arka stopumuz geldi arkadaşlar. Arka tampon, arka reflektör, piyano bilek difüzör, piyano bilek egzoz uçları. Bagaj kapağı bizi çok uğraştırdı. Bagaj kapağını ekledik ama uğraşmamıza da değdi. Şu hat, şu çizgi, şu oturma vesaire. İnanın büyük emekler var bu işte. Dodiklerimizden bahsettik. Arka tamponun uyumu, bagajın uyumu vesaire. Bagaj kapağımız da değişti. Dışarıda yaptığımız işlemler bunlardı. Araç pastacılığa girecek. Spacer ile 2 milim dışarı alınacak jantlar. 22 inç yeni nesil M jantlarımız gelecek. Aynalarımız katlanır yeni nesil. Aynalarımız takılacak. Bunları da tekrardan belirteyim. İç mekanda profesyonel iç ambiyans. 4 kapı torpido, ayak altları, kapı ceplikleri, telefondan kontrolü 64 renk. Yeni nesil M direksiyonumuz uygulandı. Bu aracın yurt dışından şu orta konsol yenileme setini de bekliyoruz. Bilginiz olsun. Siz bu tarihte bu videoyu izlediğinizde belki bu orta konsol yenileme de stoğumuza gelmiş olacak. Direksiyonumuz 4 farklı modlu G Design hayalet göstergemiz, 14.9 inç multimedya ekranımız uygulandı. Bunun 12.3 inci de var. Sağ tarafa kadar uzanan da var. Gömmeli normal orijinal tipi de var vesaire. Bu çeşitler mevcut. Ambiyansımız kayar modlu, kristal ambiyans, 2 yıl garantili, tüm elektronik işlemler. Yaptığımız işlemler içeride de bunlardı. Büyük olay dışta olduğu için zaten içini sürekli yapıyoruz. Dıştan böyle detay verelim. Elimizden geldiği kadar sizlere göstermek istedim dışını. Ortalama bir ay içerisinde biz bu aracı yapıp müşterimize teslim ettik. İlk araçtı. Türkiye'de de yapılan ilklerdendi. Hatta belki dünyada yapılan ilklerdendi. Bir ilke de Celali Tuning gururuyla imza attık. Sapasağlam bir şekilde müşterimize teslim ediyoruz. Müşterimize hayırlı olsun. Bizleri tercih ettiği için teşekkür ederiz buradan kendisine. İstanbul Esenyurt'ta 10 yılı aşkın bulunan mağazamızda, kendi kaporta boya atölyemizde, kendi mağazamızda, showroomumuzda bu ürünleri, bu işlemleri sizlerin aracına da uygulayabiliriz. Detaylı bilgi, teknik bilgi, fiyat bilgisi ve randevu için bizzat benimle görüşebilirsiniz. Benim ismim Burak. 0541 648 75 65 212 596 51 65 celalituning.com, cllgaraj.com oralardan sitemizi, yaptığımız işleri, projeleri görebilirsiniz. Instagram, TikTok, Facebook ve YouTube'da Celali Tuning ve Celali Garaj olarak yaptığımız diğer başka projeleri, iç renk değişimi yapılabilirdi bu araca, yıldız tavan yapılabilirdi. O tarz İşlemlerimiz de mevcut garajımızda. Bizleri hem sosyal medyadan hem de Google'da Celali Tuning yazarak müşteri yorumlarımıza bakarak karar vererek gelebilirsiniz arkadaşlar. Sizce nasıl oldu? Yorumlarınızı bekliyorum. Senin de hatasız boyasız bir X6'ın olsaydı bu denli bir dönüşüme izin verir miydin? Biraz risk ve cesaret işidir ama finalde sonuç güzel oluyor. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bizde kalın. Hoşça kalın.